Şimdi evlenmek isteyenler var. <laughs> Çok normal. Peşin güldük ama nasıl olacak? Tabii bununla alakalı bir belirsizlik de söz konusu. Kapalı mekanda mı olacak? Kır alanları mı tercih edilecek? Pandemi salgın durumuna göre insanlar ne kadar gidebilecek? Takı takmak isteyenler acaba bunu ya da takı takmak istemeyenler acaba bunu farklı bir şekilde kullanabilecek mi şu salgın? İşte tehlikeliydi gelemedik diye bahaneler çok olacak mı? Doluluk oranı nasıl olacak? Akılda deli sorular. Ama biraz daha özetlemeye çalışacağız efendim. Özetle asıl sormak istediğimiz soru şu şimdilik: çiftler açık düğün salonu mu yoksa kapalı düğün salonunu mu tercih edecek? Bakalım.
Evet.
Evet. Evet.
Açık mekan tercih ediyorum.
Ben de açık mekan tercih ediyorum.
Açık mekan tercih ederim efendim.
Ben açık mekan tercih ederim.
Hayır, hiç düşünmüyorum.
Kapalı mekanda düğün yapmak isterim.
Mart ayından itibaren koronavirüsü pandemisi nedeniyle kapalı olan yerler kademeli olarak açılmaya başlandı. Ancak aylardır kapalı olan düğün salonlarının açılacağı tarih ise normalleşme takviminde yer almadı.
Görüyorsunuz ekonomik şeyler. Hani bir evliliğe 150 bin 200 bin lira para gidiyor.
Tedirginiz, tabii tedirginiz aslında. O yüzden düğün yapmayı düşünmüyoruz.
Düğünlerini erteleyen binlerce çift bir taraftan düğünlerinin yapılacağı tarihi merak ediyor, diğer taraftan da bu sürecin düğünlerini nasıl etkileyeceğini.
Yok, herhangi bir tereddütümüz yok. Yüce Rabbim ne derse olur yani.
Ya tabii tedirginlik var ama hani bunun için de ertelemeyi düşünmüyoruz.
Bu yaz yapmazdım çünkü herkes çok etkilendi. Hepimiz maskeyle dolaşıyoruz. Yapmazdım, ertelerdim.
Kapalı salonda insanlarda şu an bir korku ve daha açıklanmayan bir süreç var. Yani kapalı salonda düğün olacak mı, kır bahçesinde düğün olacak mı? Bunlar olmadığı için şu an insanlar tabii kapalı mekanlara girmeye korkuyor daha çok. Hatta kapalı rezervasyonlarımızın hepsini şu an kır bahçesine aldık diyebiliriz.
Bu yıl sosyal mesafeli düğünlerin yapılacağı aşikar. Düğün salonu için anlaşmaya gelen çiftler açık mekan mı yoksa kapalı mekan mı tercih ediyor?
Açık mekan tercih ediyorum.
Kapalı mekanda düğün yapmak isterim.
Ben açık mekan tercih ederim.
Eski sistem yok. Yani önceden iç içe halay çekerdik omuz omuza. Bu sene daha çok düğünlerde oyun havaları belki yani yine 1,5 metre sosyal mesafeye uyarak halaylarda, hatta sosyal medyada paylaşılıyor. Çubuk kullanılır. Veya daha çok artık eski halaylarımız değil de çifte telliye döneceğiz. Yani eskisi gibi bir düğün bu saatten sonra, ya daha doğrusu bu pandemi sürecinde biraz zor görünüyor.
1000 kişi yerine 500 kişi yaparız. Bir masada 10 kişi oturuyorsa 5'e düşürülür.
Pandemi önlemleri alındı. Düğün salonlarının açık mekan mı, kapalı mekan mı olması belirlendi ve en merak edilen sorulardan bir tanesine daha gelindi. O da düğün salonlarının fiyatlarının cebimizi ne kadar ısıtacağı.
Fiyatlar arttı ama şunu direkt düğün salonlarına bağlamamak lazım. Genel olarak tüm sektörlerde fiyat arttı. Bugün et fiyatı arttı.
Bugün sanatçılar 2 ay iş yapacak. Bu 2 ay iş yapacağı için önceden 5 ay yapacaklar zaman ücreti belliydi. Şimdi 2 ay yapacakları için ücretleri biraz daha arttırdılar. Bunu aynı şekilde fotoğraf sektörüne bağlayabiliriz. Gelinliğe bağlayabiliriz. Kıyafete bağlayabiliriz. Yani tüm sektörlerde iş şey arttığı için, fiyatlar arttığı için düğün salonlarını da biraz etkiledi yani.
Ya vallahi eski düğünler olmayacak. Sosyal mesafe denilen bir kural var. Ona göre hareket edeceğiz. Bu sene de daha böyle olacak.